Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosundayız. Uzun zamandır video çekmiyordum. Yepyeni bir video çekeceğim. Bugün sizlerle birlikte. Yani çok da bir eğlencem yok şu an. Biraz sesim kötü gibi olabilir. Biraz üzgünüm. Niye olduğunu sormayın. Boş verin siz. Oyunda neden ses olmadığını size söyleyeyim. Seslerin hepsini kapattım. Şimdi açacağım zaten. Şimdi tek atıyorum. Evet arkadaşlar, az kala ölüyordum. Yürü git terbiyesiz herif. Gel. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Bili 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 bili. Arkadaşlar canım yirmi dört kaldı. Şimdi böyle rahat oynadığıma bakmayın. Çok kötüyüm. Zaten oyunu da kaybettik. Çok kötü oynuyorum artık. Oyunda eskiden çok iyi oynuyordum ama artık çok kötüyüm. Ender. Şansım da artık kalmadı. Maalesef ki. Şansım yok. Savaş günlük. Ayarlara girelim. Sesi açtım. Savaş günlüğüme bakarsanız Daha az önceki maç. Saatler önce yaptığım maç. Şu eksiler artıların arasındaki şu eksi sayısı çok kötü. Burada da bir eksi, burada da bir eksi, burada da bir eksi. Burada da, burada da. Hatta o maçı izleyelim. onuncu sıraya düşmüştüm hemen. Şu an ben maç oynamıyorum. Tabileri alalım. Arkadaşlar tam burada ölüyorum. Bakın şuna. Tam burada. Gördüğünüz üzere. O kadar kötü oynuyorum ki yani. Çok çok kötü oynamaya başladığım için artık.
I could do this if I wanted to.
Temizlik modu oynayalım. Hiç yani nasıl video çekeceğimi de unuttum. Hiç yani hiç mutlu değilim.
Back on the grind.
Bakın nasıl ölecektim az kalsın.
First takedown.
Hadi.
Wow.
Evet arkadaşlar, yılın başında bir iyi oynadım.
So lame. Four takedowns left. Back on the grind. Back on the grind.
Maç bitti. En güçlü oyuncu olmadım tabii ki de.
Don't look at me.
Sadece iki kişi öldürmeyi başardım.
Brawl Stars oynayamıyorum.
Can't believe I have to do this.
Oo.
Ain't no valley low enough.
Bir şuraya girsek. Yaparız ya.
No way! Sneaky. Don't make yeah, yeah, not, don't not.
Yes. Diyor ya. Saf altın. Bütün altın kostüm karakterler.
Has it really come to this?
Aren't they lovely?
Run, brawl, Light Come by my side.
Straight from the street. Zero defeat.
No need to hide. New customers. Time to take out the rubbish.
Firestarter!
Fabulous and fly.
Sıfır tane alındı. Sıfır tane alındı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere, iyi günler dileriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, iyi günler dileriz.